Hazreti Mehdi zamanında Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi namaz kılacakları vakit Hızır Aleyhisselam da orada olacak mı yoksa yanlış mı hatırlıyorum hocam, lütfen düzeltin. Bunu merak ediyorum. Sanki daha önceki sohbetlerimizde bunu söylemiştiniz, öyle hatırlıyorum.
Söylememişsem dahi söylüyorum. Böyle mühim bir olayda Hızır uzak durmaz. Yani mutlaka oradadır.
Evet.
Ama halk tanımaz. Yani mümkünü yok öyle bir şey bırakmaz Hızır. İnşallah. Yani mühim her olayın içindedir Hızır. Devletlerin kurulmasında, devletlerin yıkılmasında da bir toplantı yapılıyor. O toplantının başında da yine Hızır oluyor. Kur'an bunu açıkça işaret ediyor. Mehdi döneminde şu an Hazreti Hızır kol geziyor.
Evet inşallah.
Görevde şu an.
Maşallah.
İnşallah.
Bir dinleyicimiz demiş ki hocam. Hocam Allah Enbiya suresi 34. ayete hiçbir beşere ölümsüzlüğü vermedik diye bildiriyor. Bu durumda Hazreti Hızır insan olmayabilir mi diye yazmış Elif Aydoğan, Ankara.
Şimdi Elif kardeşimiz şu hususu bilmiyor olabilir. Hazreti Hızır kıyametin kopuşundan kısa bir süre önce canı alınacaktır. Yani onun görevi bitiyor. Görevi bittiğinde canı alınacaktır. Ama o vakte kadar görevlidir. Dolayısıyla vefat edecek yani.
Evet.
İnşallah. Ama tabii yani alıştığımız bir insan değil. Yani bir olağanüstülük var. Hazreti İsa Aleyhisselam da öyle. Yani meleği andırıyor. Yani değişik bir insan. Çok şey. Hazreti Hızır da öyle yani.
Evet.
Yani sürekli şekil değiştiren bir insan. Her insan şekline girebiliyor. Yani normal bir insanda bu yok. Yani bilen insan yok. Olağanüstü bir insan. Allah'ın ama insan inşallah.
İnşallah.
Yani beşer cinsinden inşallah. Berker, sen ne okuyorsun şu an?
Estağfurullah. Sorular geliyor. Peki.
Bir tanesini söyle bakayım.
Tabii hocam inşallah. Açayım inşallah.
Baksana hocalar böyle akşam konuşuyor. <laughs> Yağmur gibi soru gelmeye başladı maşallah.
Maşallah.
<laughs>
İnşallah.
Ben diyor Almanya Stuttgart ilçesinden Uğur, arkadaşlarım ve ben çalışmalarınızı dikkat ile takip ediyoruz. Allah sizlerden gerçekten razı olsun. Siz de olmasanız Darwin'in kurmuş olduğu komediye insanlar inanıp helak olacaklar. Stuttgart'ta binlerce insanlar sizi takip edip takdir ediyor. Size sorum, Darwin düşüncesinde olan insanlar ile en güzel nasıl sohbet edilir? Ne deyip onların düşüncelerini değiştirebiliriz? Veya inanmış oldukları saçma sapan komedinin bir yalan olduğunu nasıl ifade edebiliriz?
Şimdi böyle şeylerde derin derin soluklanıp içinden çıkılmaz bir konu varmış gibi konuya girmek değil de çok sakin. Ben mesela yabancı radyolarla konuşuyorum. Oradaki örneği de alabilirler. O yazı bana mı geliyor? Berker'e. Tamam. Ama yine de bana bir ara gelse iyi olur Berker. Sen hangi konuda uyarıldığını merak ediyorum.
Yok hocam, orada bir Hazreti Hızır'dan bahsedince hocam siz mutlaka soru geliyor. Çok merak edenler var o konuda. <laughs> Özel soru geldi hocam şu anda.
Ben <laughs> sana ne alaka bir mesela. <laughs> Hazreti Hızır, Hazreti Mehdi, Hazreti İsa tanıyacak mı? Tanır tabii ki. Yani tanıtır kendini zaten. İnşallah.